Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok pratik bir tarifim var. Elimde şöyle bol suyun içerisinde yıkamış olduğum 6 dal taze soğanım var. Hemen taze soğanlarımı incecik doğrayarak başlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Hemen üzerine incecik doğramış olduğum taze soğanları boşaltıyorum. Çok kısa bir süre içerisinde piştiğini fark edeceksiniz. Şöyle hemen tavamın içerisine aldım. Karıştırıyorum ve soğanlarımı yumuşamaya bırakıyorum. Soğanlar bir taraftan pişerken ben de yumurtasını hazırlayacağım. 1 adet yumurta, tuz, karabiber ve 1 yemek kaşığı süt aldığım kasenin içerisine hemen şöyle bir çatal yardımıyla homojen bir karışım elde edinceye kadar çırpıyorum. Yumuşayan soğanların üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı alıyorum. Yağın erimesini sağlıyorum hızlı bir şekilde. Fazla zamanınızı almayacak, ister ana öğünde isterse kahvaltıda kullanabileceğiniz mükemmel bir tarif. Mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum. Şimdi hazırlamış olduğum yumurtayı şöyle eşit gelecek şekilde yayıyorum. Hemen üzerine şöyle küçük bir kase kaşar peyniri ve tulum peyniri karışık bir peynir kullanacağım. Evde kalan peynirlerinizi de değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde üzerine peyniri boşaltıyorum. Daha kolay pişmesi ve peynirlerin yumuşaması için bir kapak yardımıyla kapatıyorum. Ve kahvaltılığım hazırlanmış oldu bile. Hemen üzerine şöyle çok az olacak şekilde pul biber gezdiriyorum. Çok da güzel bir kokusu oluyor. Taze soğanı seviyorsanız bayılacaksınız bu tarife. Şöyle hemen ekmeğimi bandırarak iç yapısını da sizlerle paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.